Bir şiir yaz bana. Her mısrası bahar gibi güzel olsun. Her okuduğumda annemin çiçekleri gibi koksun. Bir şiir yaz bana. Gökyüzü gibi alabildiğine mavi olsun. İçinde tutunacağım umutlar olsun. Bir şiir yaz bana. Gönlüm gibi güzel olsun. Her okuduğumda tekrar aşık olayım. Bir şiir yaz bana. İçinde ruhuma giren sevgin olsun. Buğusunda ısındığım nefesin. Öptüğüm dudakların olsun. Bir şiir yaz bana. İçinde tükenmemiş sevgiler olsun. Kurumuş gül yaprakları serpiştir içine. Her mısrası buram buram sen koksun. Bir şiir yaz bana. Üşümüşlüğüme düşür kelimelerini. Buz tutan göğsümü ısıtsın sözlerin. Hadi, hadi bir şiir yaz bana. Kalbime dokun her sözünle. Heceler arasına sığdır sevgini. Yüreğinden yüreğime aksın mısralar. İçime doldurayım seni. Bir şiir yaz bana. İçinde sevgiyle bakan gözlerin olsun. Bakışların gönlüme delip içime dolsun. Bir şiir yaz bana. İçinde sen olsun. Hızlansın kalbimin atışları. Her okuduğumda yeniden aşık olayım. Dünyada senden başkası yokmuşçasına. Yanında kalayım. Bir şiir yaz bana. Senle başlayıp seninle bitsin. Her harfi içime işlesin. Her kelimesi beni sarhoş etsin. Sarsın, sarmalısın beni.
Bir şiir yaz bana. Bir nefeslik dua gibi içime dolsun. Her cümlen alnıma yazgı olsun. Bir şiir yaz bana. Ömrümden ömrüme köprü olsun. Attığım her adım seninle cennet olsun. Bir şiir yaz bana. İçinde yağmur damlaları olsun. Her okuduğumda baştan aşağı sırılsıklam olayım. Üstüm başım sende olsun. Bir şiir yaz bana. İçinde aşk olsun. Cümle cümle kaybolayım içinde. Hadi, hadi bir şiir yaz bana. İçinde sen olsun. Dilinden dökülen her söz kalemin değil, kalbinin sesi olsun. Yaz beni ömrüne, aldığım her nefeste. Sevdan ömürlük olsun.